Dünyaya ne yapacağız?
Bir dakika.
Annesine ne diyeceğiz? Bir de annesini göremeyecek.
Önemli bir konu. Bir dakika fotoğraf çekeceğim.
Evet, tekrar.
Çünkü yok yani.
Çek kanka.
Çektim, çektim ha.
Gel şuraya Tamam, kapatmışım.
Gel.
Kızlar ya, bir şey diyeceğim ben size.
Ya bizim canımız Tuana'yla çok sıkıldı. Ne yapsak
Kız size.
Ben ne yapacağımızı biliyorum.
diye
Çok eğlenceli bir video buldum.
Kızlar sana size bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Geçen de var ya ne gördüm biliyor musunuz Instagram'da?
Ne gördün? Ne gördün?
Böyle şey yapıyorlar, e, oturuyorlar, sihirli sözcükler var.
Yine çok ilginç şeyler gördük.
Hı hı.
Onları söylüyorlar ve görünmez oluyor. Deneyelim mi?
Tamam.
Hadi deneyelim.
Hmm, kim çıksın acaba buraya kim?
Ver verin verin ben ver verin sen olsun ver.
Tamam. Hadi, hadi. Ya verin hadi. Hadi.
Biri zaten bir şey olmayacak, merak etme.
Verin zaten bir şey olmaz herhalde. Sen de saçmalama ya.
Gel gelin.
Sonuçta olmaz. Dur bekle Eflin. Şimdi Beril kafanı...
Öldüm ben koyalım.
Bir dakika Eflin durur musun? Şimdi bak bunu kafana kapatacağım. Ondan sonra sihirli sözcükler varmış. Onları söyleyeceğim. Bakalım yok olacak mısın? Ay bence olmazsın sence? Zaten çok normal.
Bilmem.
Yok olabilirsin vallahi, merak etme, bir şey olmuyor.
Ama sonra geri getirebilir.
Sihirli, sihirli sözcükleri söyleyince hemen...
Bakın böyle olacak.
Ben de gördüm YouTube'dan.
Sihirli sözcükleri söyleyince geri geliyor zaten, merak etme.
Ya evet herhalde. Şimdi sihirli sözcükleri söylüyorum. <laughs> Da bastra de fome, rages gode, ensu gestome, and lesto, and destrome, gensole.
Geri zekalı. Kapatıyorum, kapatıyorum. Ben...
Şimdi başına on kere e, ocalamam lazımmış. Eflin şu sandalyeyi çek şuradan. Eflin yok. Yok. Ya yok. Şimdi bekle beni. on kere başına olmam lazımmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ay Beril çok heyecanlıyım. bir, iki, üç. Bir.
Beni nerede?
Bir. Aa! Ya Beril. Ceylin nerede?
Gel!
Kayboldu. Ya Beril git ya.
Gel! Ne?
Ya yapma yapma güzelim.
Beril.
Kayboldu, Beril kayboldu
Beril.
Benim yok.
Eflin.
Beril.
Beni koluma çekiyor abla.
Beril. Beril neredesin Beril? Hı, annesine ne diyeceğim? Ceylin bir fotoğrafımı çeksene.
Ya.
Belki kamerada çıkıyordur ha.
Dur.
Dur dur. Dur. Beril neredeysen sandalyeye otur lütfen.
Bir dakika çekiyorum. İnşallah. Bir dakika.
Hadi.
Bir dakika. Çekiyorum. Çektim al.
Ver kanka.
Oha!
Yok.
Oha! Nerede lan bu çocuk?
Oh.
Nereye gitti Ceylin bu? Ya nereye gitti bu?
Geri gelmiyor değil mi?
Ya nasıl getireceğiz? Ya ben bunu olur diye düşünmemiştim ya. Ceylin bir deneyelim. Otursun bir. Otur Beril neredeysen. Dur bir tekrar deneyelim. Dur. Da bastra de come and solo. <laughs> Ya ya ya.
Ya ağlayacağım, ağlayacağım, korkudan ağlayacağım.
Nerede bu, nerede? Ya annesi çağırınca ne diyeceğim ben, ne diyeceğim Ceylin?
Ya nasıl kaybettin oğlum sen çocuğu, getirsene geri.
Kuzenim onu olacaktım ya ben olsam.
Ya Beril, ya Beril neredesin?
Ver ver bir daha çekelim ben. Getir bir daha çekelim, belki gelmiştir.
Evet tamam al. Al evet tamam.
Getir.
Al evet tamam. Otur. Ay inşallah otur otur Beril neredeysen oturur musun?
İnşallah gelmiştir. Dur.
Oh, havada uçuyor.
Dur.
O havada uçuyor.
Beril. Beril oturur musun burada?
Havada uçuyor abla, bak havada uçuyor.
Oha!
Otur.
Kar küresi havada uçuyor kızım.
Beril neredeysen otur bir.
Beril neredeysen otur sandalyeye. Ya kanka ne yapacağım?
İnşallah geri gelir. Çekiyorum. Sihirli sözcükleri sonra.
Ay dur. Havluyu çekeceğim.
Çekiyorum.
Heh.
Çektim, gel hemen gel.
Kanka.
Yok. Yok.
Kanka bu ne? Oha! Nerede bu çocuk kanka? Ya nereye gitti bu, nereye? Nereye gider bu? Ya olamaz ya, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Yok.
Annem beni keser.
Havada uçuyor.
Annem beni kes. Oha kanka bu ne? Kanka oha.
Oho.
Lan Beril yok. Bunu mu takıyorsunuz siz aklınıza?
Ya neredesin Beril ya? Ya dalga geçme, bu daha bu hayata gelemez o artık. Nereye gitti bu? Nereye? Dur tekrar oturtturacağım ve tekrar yok olma sihrini deneyeceğim.
Düzgünce on kere yap, tamam mı?
Neredeysen otur Berin.
Beril otur neredeysen. Oturmuştur.
Bakıyorum ama. Hissedemiyorum ki bir şey.
Da bastra dai come and solo la consteme.
Yok, kafayı yiyeceğim.
Yok.
Nerede bu çocuk?
Oha ne yapacağız Ceylin, biz sıçtık.
Teyzen geldi, ne edeceğiz?
Hayatta bir şey diyemem. Bir şey kolumu tutuyor. Ya biz var ya Ceylin biz bittik, ne yapacağız biz? Bu ne ya? Koy şunu Eflin kenara ya. Şaka yapıp durma. Ya Beril yok Beril.
Beril! Beril! Beril şimdi bir daha bu dünyaya gelemeyecek mesela, ne yapacağız? Bir daha Beril bir daha bu dünyaya gelemeyecek. Tekrar deniyorum. Örteyim örteyim. Da bastra dai come Enzo lo Enzo si Geno görüno.
Ya.
Gerçekten de gelmiyor.
Ya biz var ya biz var ya bittik.
Gerçekten de gelmiyor.
Ya bu ne ya şimdi?
Ya.
Kanka biz var ya bittik kanka ya. Kanka biz bittik.
Gelmiyor. Ya yanımda bir şeyler var gibi hissediyorum.
Kanka! Kanka! Kanka bir şey var, oynadı tripod. Kanka bir şeyler dolaşıyor.
Eflin gel Eflin. Eflin gel.
Kanka birileri dolaşıyor bak var ya ben.
Eflin. Ya. Ya ne yapacağız biz? Evde de kimse yok.
Kanka! Kanka atıyorum.
Ya.
Kanka oynuyor bir şey. Bir şey. Bir şey var. Bir şey var. Kanka benim beni geri getir. Annem gelmez inşallah.
Hayalet o.
Evde kimse yok. Ne yapacağız biz?
Dur kanka ben bir dakika, hayır evde annemler var da. Kanka bir şey diyeceğim, ben bakacağım bir hemen. Nasıl bu sihir geri dönüyor falan.
Abla o senin kafandan aşağı indi. Şimdi buraya geldi.
Dur bakayım. Ne yapacağız biz şimdi? Kanka. Kanka ne yapacağım ben ya? Dur bakıyorum hemen gülümseye bak.
Ama o neden oynuyordu ki?
Gel Eflin.
Neden oynadı? Hayalet mi var?
Ya bu çocuk nereye gitti Tuana?
Kanka.
Nereye gitti bu çocuk?
Kanka yok vallahi hiçbir şey yok. Ya bu ne ya?
Havada uçuyor.
Havada uçuyor her şey. Kanka.
Yer çekimi falan mı? Aa!
Kanka biz var ya bittik kanka.
Suya.
Dur. Arıyorum. Alo. Ada. Bir şey diyeceğim ben. Ya hani sen bana demiştin ya bu geçen de hani görünmezlik sihri diye bir şey vardı. Benim gerçekten kayboldu. Yok şu an yok. Ya yok ben bu... Ne? Şöyle.
Ne oldu?
Yok. Hayırlı olsun.
Geri gelemiyor mu?
Biz var ya bitti.
Sandalyeye tekrar otur.
Evet belli, eğer bu odadaysan sandalyeye tekrar otur. Kanka inşallah oturmuştur, örtüyorum.
Eflin telefonu getir, fotoğrafını çekelim. Eflin telefonu getir. Eflin hemen getir Eflin. Bu önemli bir konu.
Kanka bu bir daha gelemez dünyaya. Ne yapacağız?
Bir dakika.
Annesine ne diyeceğiz? Bir de annesini göremeyecek.
Önemli bir konu. Bir dakika fotoğraf çekeceğim.
Evet tekrar.
Çünkü yok yani.
Çek kanka.
Çektim, çektim al. Yok, yok, yok ya. Yok.
Oha.
Nerede bu, nerede?
Kanka bu çocuk nerede bu böyle?
Nereye gitti bu? Yok artık.
Nerede bu çocuk?
Beril burada mısın? Beril! Beril! Neredesin Beril?
Abla siz onun neden değişiyor?
Ya bilmiyorum ki aman boş ver. Zaten Beril yok. Beril yok yani. Nerede bu çocuk? Nerede? Beril neredeysen lütfen artık konuş. Beril konuş.
Ya bebek lanetli bebek.
Ya kafayı yiyeceğim. Bu odada ne oluyor? Kanka bu odada ne oluyor? Bebekler havada uçuyor.
Ya kanka var ya biz bittik ya. Teyzeme ne diyeceğiz biz? Teyzem Beril'in parasını bizden alacak.
Ya bu çok ciddi bir durum. Ne yapacağız?
Kanka geri gelemiyor. Geri gelemiyor çocuk. Geri gelemez artık.
Bir insanın hayatından bahsediyoruz. Yok oldu.
Hapsoldu. Görünmezliğe hapsoldu kanka.
Yok oldu.
Artık bir daha geri gelemez, ben söyleyeyim. Bakıyorum kanka tekrar bir panzehiri var mı diye. Dur kanka. Gerçekten yok, bir panzehiri yok. Hayırlı olsun. Beril! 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 Beril neredesin? Beril yanıma gel. Beril. Oha kapı açıldı. Beril! Beril! Beril!
Biri.
Beril! Beril! Anne! Anne!
Eflin, Eflin, Eflin.
Anne! Anne Beril yok! Anne Beril yok! Anne Beril yok! Bana bir şeyler söylemeye çalışıyordu. Anne Beril yok, ne yapacağız? Beril! Beril! Ya şu an bakıyorum hemen nereye gittiğine.
Olayın üstünden şok atlatamadım. İnanamıyorum. Beril yok.
Bir şey diyebilir miyim? Yok olma deliğine gitmiş.
Bir daha geri gelemiyor mu?
Hayır. Ve yok olma deliğinde aslında şu an bizi görüyor. Gerçekten şu an bizi görüyor.
Kameranın yanında bir şeyler var gibi hissediyorum.
Dur. Dur kanka.
Beril, eğer ki bu odadaysan masaya otur.
Kanka bir şey var. Kanka. Kanka. Ya kanka. Beril neredeysen şu sandalyeye otur çabuk. Çabuk Beril.
Son kez sihir yapacağız. Eğer ki olmuyorsa bu işin dönüşü yok.
Beril.
Yapacağız son kez.
Eğer neredeysen sana söylüyorum. Beril şu an yoksun. Ve seni şu an...
Sinirden ağlayacak derecedeyim şu an, sinirden.
Seni geri getiremiyoruz Beril. Neredeysen sana söylüyorum.
Eflin telefonu getir Eflin, fotoğraf çekelim Eflin, inan.
Ben Navastoke. And so lost. And I so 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 scary. <laughs> Yok Kanka yok. Ya kanka biz ne bok yiyeceğiz? Kanka ne yapacağız biz kanka?
Tamam artık işi bitti.
Birisi yastık attı.
Teyzemi mi arayacağız artık? Yok oldu diye.
İşi bitti, bir daha gelemez.
Bence artık teyzemi yok oldu diye arayayım. Çünkü Beril yok artık.
Kafayı.
Ya Beril neredeysen söyle bari, mutlu musun?
Nerede bu çocuk?
Beril!
Ha mutlu Tuana, ha mutlu. Çocuk görünmezliğe gitti. Nereye mutlu?
Ya kanka ya. Of, bunlar da dağılıyor hep. Kanka var ya bak. Kanka biz gerçekten ne yapacağız ya? Oha! Dur. Şey demiş adam, bir panzehiri var demiş.
Ne?
Ama yarayamayabilirmiş.
Ne? Hemen yap hemen.
Beril neredeysen otur çabuk. Sandalyeye, şu sandalyeye oturur musun Beril? Beril neredeysen otur. Otur Beril. Tamam kanka. Eğer bakalım bir damla su dökersem bazen geri gelebiliyormuş. Kanka yok bu çocuk kanka, biz ne yapacağız? Dur şöyle bari bütün odayı yapayım. Belki vardır bir yerlerde. Kanka yok ya. Kanka biz var ya.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Çocuk kayboldu.
Beril. Aa üzerime döktü salak. Beril sonunda. Beril sen nereye gittin?
Ne?
Beril verir misin artık? Beril sen nereye gittin?
Bir saniye.
Bir türlü gelmedin mi?
Bir saniye. Bir saniye.
Beril gerçekten. Bir Ceylin tekrar çek bakayım görünüyor mu?
Şifresini bil.
Çekil bakayım, göstereceğim. Gerçekten çekeyim, getir.
Ka ben kanka ben gördüm ama yarısını.
Getir.
Kanka burada. Kanka görünüyor galiba bak. Kanka yarısı su dökülen yerler görünüyor kanka bak.
Ya ben buradayım.
Aa kanka eli gözüküyor. Bak. Kanka bak eli gözüküyor.
Çektim. Beril buradasın.
Aa Beril. Ama kanka ben göremiyorum başını falan. Beril neredeyse ha.
Kanka bak be, bir dakika, bir daha çekeceğim. Nerede bu?
Kanka bir şey su geliyor. Evet arkadaşlar Beril şakamıza kandı.
Ağlıyor, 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 ağlıyor.
Arkadaşlar ağlıyor Beril şu an. Ama şakamıza kandı.
Git git hemen git, peşinden git salak.
Lan kapıyı tutayım.
Ya küçücük çocuk açılmıyor.
Ne kadar şey. Hayır.
Çekil dur, çekil çekil çekil.
Lan küçücük.
Salak Beril.
Arkadaşlar Beril kaçıyor. Arkadaşlar.
Git oradan.
Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Ağlıyor. Ya ağlamadım.